Çin'den selamlar arkadaşlar. Bugün Ulaş'la beraberiz. Ulaş Çin'de elektrikli bir araba aldı. Bugün onu sizlere çekeceğiz. Ulaş, markası ne?
Xpeng diye geçiyor.
XP değil mi?
Xpeng dediğimiz
Xpeng, evet. P5 diye geçiyor herhalde.
P5 modeli 550G G.
Alalı ne kadar oldu? İki gün oldu herhalde.
Evet, 2 gün oldu. 3 gün oldu.
Çok daha yeni. Çok yeni bir araba.
Çok daha yeni. Daha henüz 600 kilometrede bir uzun yol yaptık.
Evet.
Geldik. Bir Şangay'a gittik geldik. Test sürüşü gibi bir şey oldu. Şeylerden ama iyi geçiyor değil mi?
Çok güzel geçiyor. Ben de onu fark ettim.
İnanılmaz.
Bildiğiniz gibi bende de Tesla Model Y var. Ona göre bu süspansiyon çok daha rahat. Çok daha rahat. Model Y biraz daha sert bir araba.
Bu herhalde Çin'in Fluence'i diyebiliriz herhalde. Evet.
Yola çıkalı 5 dakika olmadı. 2 adet aynısından gördük.
Her tarafta var. Bu herhalde evet Çin'in Fluence modeli diyebiliriz. Gerçi uzun zamandır Türkiye'de de değiliz. Fluence'lerin yerine hangi araçlar aldı onu da bilmiyoruz ama.
Egea'lar falan var herhalde.
Ha, Egea, evet Egea.
Egea'lar falan var.
Tamam.
Şimdi bu arabadan bahsedersek kaç kilometre gidiyor bir şarjda?
Şimdi bunu dünkü uzun yolculuğumuzda deneyip görmüş olduk. Full şarjladığımızda, yani %90'a kadar şarjladığımızda 420 kilometre range gösteriyor.
Evet.
Menzil ama bunun 390-370 civarı gidebiliyor.
Fabrika alırken diyor ki bu araba 550 kilometre olan modeli diyor. Sen şarj ettiğinde burada ekranda ne kadar gösteriyor?
Hı hı. %90'a kadar 415 kilometre, 420 kilometre yapıyor. %90 şarjıyla.
Anladım. O zaman bir 450 vardır yani %100'de.
Evet, 460, 470 deniliyor. 460 civarı, evet.
Bir de bu arabalarda, elektrikli arabalarda şehir içinde daha daha az yakıyor. Otobanda daha fazla yakıyor. Yani benzinli arabaların aksine tam tersi.
Ben sürerken şunu fark ettim. Onu da sizlerle paylaşayım. Çok rahat bir araba. Çünkü Tesla çok sert bir araba. Sen de biliyorsun. Sen de kullandığın benim Model Y'yi.
Evet.
Tesla çok sert. Direksiyon olsun. Her ne kadar ayarlıyor olabilseniz de ekrandan. Yani ona rağmen direksiyonu da sert. Süspansiyonlar da sert. Yani her konuda daha sert bir araba. Bu daha çok...
Biraz daha sportif bir araba Tesla.
Evet. Evet.
Bu ona göre biraz daha konforu üst planda, yani biraz daha konforu biraz daha ön plana çıkıyor.
Ön plana çıkarmışlar. Ben Tesla ile karşılaştırayım. Araba ilk biner binmez fark ettim. Koltuklarda koltuk ısıtma ve koltuk soğutma var.
Evet.
O çok güzel bir şey.
Koltuk soğutma özellikle uzun yollarda çok keyifli, çok rahat, bayağı işe yarayan bir şey.
O çok güzel, muhteşem bir şey. Yani bunun bir de gece modu mu diyorlar? Gece modu tarzı bir şey var herhalde. Ona göre sana klimayı, arabanın sıcaklığını ayarlıyor.
Müzik açıyor, şeyini açıyor, saatini kuruyor.
Müzik açıyor.
İstediğin saatte kalkmak istediğin, uyanmak istediğin saate giriyorsun, şeye giriyorsun. İstersen müzikle beraber klima, konfort hepsi.
Ha, kamp modu. Kamp modu da diyebiliriz aslında.
Kamp modu diyebiliriz. Evet, kamp modu diyebiliriz.
Evet.
Onun dışında burada bu araçta en sevdiğim özelliklerden biri parfüm olayı. Burada ufak bir parfüm kutusu koymuşlar.
Evet.
Sanırım Mercedes'lerde vardı.
Evet.
Torpido kutusundaydı. Burada biraz daha konsola bırakmışlar. 3 çeşit.
İlk olarak Mercedes'lerde çıktı. Klimadan arabanın içine o parfüm kokusunu veriyor. O çok güzel bir özellik bence.
Burası 0-100 yapmaya müsait gibi bir yer görünüyor. Ona da birazdan
Evet. 0 0 100 yapmak için adaya geldik.
adaya geldik.
Bulunduğumuz, yaşadığımız şehirde Singapur adası.
Singapur adası. Evet.
Buralar zamanında hep tarlaydı. Üzüm tarlasıydı.
Evet. Buralar dutlukmuş zamanında ve burada araç çalışmaya buraya geliyor insanlar anladığım kadarıyla.
Evet. Hı. Sürücü kursları burada öğrencilere araç öğretiyor falan.
Evet.
Çoğu yeri boş daha. Çok güzel bir ada aslında, değil mi?
Güzel, güzel. Benim <clears throat> bu araçla ilgili olarak bir şey daha dikkatimi çekti.
Doğayla iç içe.
Yeni Estimate 来电话了，要接听还是拒绝？
Evet.
Telefon geldi diyor.
Telefon geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bir 0-100 denemesi yapacağımız lokasyona geldik. Burada bir 0
Trafiğe kapalı bir alan burası şu anda. Daha trafiğe açılmadı. O yüzden buradayız. Evet. Sport moduna nereden alıyordun? Şuraya basıyoruz.
spor modu şurası, ardından Sport, Cena, Eco, Standart.
Ha, burada sport modu, standart ve ekonomik modu.
Evet.
Evet, başlayalım.
Evet, hazırız. 3.
3, 2, 1.
<laughs>
Güzel yaslama şeyi var.
Evet, güzel yaslandırıyor.
Keyifli yaslandırıyor. 100.
Evet.
6.8 saniye sanırım verdikleri fabrika değeri. Aslında çok tatmin edici bir rakam değil ama yani aile arabası için, Ege için bence gayet güzel bir rakam.
Güzel. <laughs> Ege için çok, evet.
Özellikle hani normalde bunun beygiri 211 beygire tekabül ediyor. 211 beygir de aslında öyle hiç yadsınacak veya şey yapılacak bir rakam da değil.
Evet.
Gayet keyifli bir sürüş sağlıyor. İstediğiniz zaman 120, 140, 180 maksimum hızı var.
180'de sınırlandırılmış değil mi?
180'le sınırlandırılmış ama çıkarken hiç zorlamıyor açıkçası. Hiç zorlamıyor yani 180'e çıkarken.
Otopilot özelliğini deneyeceğiz. Otopilot özelliğini ben çok seviyorum. Özellikle Çin'de çünkü çok fazla araba olduğu için sürekli trafik oluyor. Yani sadece iş çıkışlarında değil. Şu anda otomatik moda aldık. İki kere vites kolunu böyle aşağı doğru çektiğiniz zaman otopilot modunu alıyor. Ve eller serbest. Kendisi şu anda ilerliyor. İleride bir <laughs> motosiklet var. Bakalım vuracak mı vurmayacak mı?
<laughs> Bence onu ekranda yakalamış olması lazım ama
<laughs> Ekrandan gösterelim şöyle.
bakalım.
Evet, onu görünce yavaşladı.
Aa, evet.
Onu görünce yavaşladı. Aklı yetmedi.
Ve geçmiyor.
Geçmiyor.
Ve geçmiyor motorlu çizgide olduğu sürece.
Bakalım devam ediyor. Peki şerit şöyle sinyal verdiğimizde sağa dönüyor mu?
Evet, dönüyor.
Aa, şu anda otobanda yapıyor.
Otoyolda yapıyor ama onu sadece. Evet, o özellik dönüyor.
Oo, döndü. Çok güzel. Bakalım kırmızı ışıkta duracak mı? Durmuyor.
已退出至手动驾驶。
<laughs> Durmuyor.
Ama yakalıyor kırmızı ışığı. Bence sanki durma ihtimali de
Aslında durabilirdi belki. Ben frene basmasam durabilirdi. Bir yerde deneyelim o.
belki deneyelim, evet.
Heyecana girelim. <laughs>
Evet. Onu belki durması gerekiyor yani teknik olarak. Tabii deneyip göreceğiz.
Evet, çünkü kırmızı ışığı burada görüyor. Şöyle gösterelim.
Aynı zamanda aracı komple Çince, yani kendi dilinde, kendi dillerinde kontrol sağlama imkanın var. Onu da Ni Hao Xiaopi diyerekten başlıyorsun.
<laughs> Uyandı.
你好哟。
Uyandı geldi.
Ni hao, Ni hao Xiaopi.
Ne yapalım mesela, şey diyelim.
在呢。
Sunroof'un perdesini kapatsın mesela.
Tamam, Ni hao Xiaopi. Ba Jian Yan Guan Bi.
啥事？遮阳帘正在关闭哦。
Zaten diğer videodan da gördüğünüz gibi sunroof'un perdesini kapattı.
Evet. Evet.
Yani <laughs> XP'nin Çincesi de var diyorsun ha. <laughs> Evet.
Evet, Xpeng Xiaopi, Xiaopi diye.
Güzel güzel Çincesi var.
Ni hao Xiaopi.
你说。
把所有窗户打开。
正在帮你开全部车窗哦。
Camlarımızın hepsini kapattı.
你好，小皮，把所有的窗户关起来。
咋了？好，全部车窗正在关闭。
Evet, baya bir sıcak hava girdi. Şu anda piştik. 37 derecedeyiz.
你好，小皮，
你说。
给我放一首歌
好，一起听歌吧。
Dedim, bize bir müzik ver.
Unutma beni
<laughs> 你好，小皮，
听着呢。
把音乐关掉。Kapatsın artık, şeye girmeyelim.
Evet, hiç <laughs> oralara girmeyelim.
<laughs> Evet. Ulaş, şu anda ekranda 100 kilometrede 16.90 kilowatt diye yazıyor.
Hmm. Evet, 17 kW diyebiliriz ona.
Sen yani ortalama olarak. Sen tabii dün otobanda biraz yardırdın herhalde.
Evet, otobanda yardırdım ama sanırım onu starttan itibaren veriyor.
Evet.
Normal bir az evvel bir 0-100 denememiz de oldu. Muhtemelen onu da onun içine saydı.
Evet, oradan çıktı biraz.
Normalde tüketimi 14-15 kW'larda, yani normal sürüşlerde 15 kW'larda.
Evet.
Çünkü şu anda hava çok sıcak. Artık klima kullanıyoruz. Biraz da agresif kullanıyoruz bu aralar aracın keyfini çıkarmak anlamında. Ondan dolayı muhtemelen 16,5, 19, 17. Dün otobanda bu rakam 10, 20, 21'e çıktı.
Hı hı. 20'ye çıkmıştır.
Çünkü hep 180'le geldim.
Evet.
Normalde yasak biliyorsun, burada 120'yi geçmenin çok ağır yaptırımları, çok büyük cezaları var.
Ama plakaları almadığın için <laughs> yardırıyoruz diyorsun ha.
Ama aracımın plakasız olduğu için <laughs> o şekilde bir keyifli bir sürüşümüz oldu.
Güzel.
Onun dışında yorulunca yani bir ara otopilotta giderken, evet, güzel bir 0-100 kalkışımız.
<laughs> Yine çok güzel bir 0-100 oldu.
<laughs> Yine otopilotta giderken araçta bir ara gözlerimi kapattım diyebilirim ya. Açık konuşmak gerekirse bir ara gözüm kapandı. Zaten şeyi var.
Uyarı sistemi var.
Uyarı sistemi var. Kemeri gerdiriyor. O çok sinir bozucu bir şey. <laughs> Onu söylemek istiyorum.
Peki direksiyonda
Titreşim, hayır, kemerleri çekiştiriyor.
titreşim oluyor mu direksiyonda? O da güzel bir aslında uyarı sistemi.
Ama o da inanılmaz, o da direksiyonun titremesi kadar sinir bozucu bir şey o da.
Evet.
Emin olabilirsin.
Bir de Ulaş, ben bu kenarlarda bir şey gördüm böyle. Bu ne işe yarıyor?
O işte yol yorgunluk algılayıcısı.
Ha, oradan fark ediyor yani.
Oradan fark ediyor. Yüzünü izliyor, gözlerini kapattığını.
Gözlerine kapandı.
Birkaç kere esnediğinde direkt kemeri çekiştirmeye başlıyor. Yani her esneyişinde kemeri çekiştiriyor.
Oo, çok güzel bir şey.
Yahut yola bakmadığında veya otopilotla giderken çok fazla telefonla oynadığında bu tarz hareketleri yaptığında araç hemen uyarı veriyor sana.
Çok güzel, çok güzel bir şey. Benim çok hoşuma giden bir yanı Model Y ile karşılaştırırsak tekrar edeyim yani çok konforlu bir araba.
Hı.
Gerçekten çok konforlu bir araba. Hoşuma gitti ya harbiden.
Evet, evet,
Çok rahat şu anda ve de şu anda bak 37 derece gösteriyor burada hava sıcaklığı. Bu koltuk soğutma olayı 10 numara. Benim Tesla'da yok.
evet, evet, evet.
Yani diğer arabalarda var da Tesla'da yok. Tesla'da bence o büyük bir sıkıntı. Bir de seçemiyorsun o özelliği.
Hmm,
Yani seçebilsen tamam. Seçemiyorsun o özelliği. Yani bu bence Tesla'nın yapması gereken bir şey.
kesinlikle.
Şu anda Çin arabalarının çoğunda var.
Özellikle uzun yollarda inanılmaz hayat kurtaran bir özellik.
Yani yoksa pişik yapar. <laughs>
<laughs> Yoksa pişik yapar yani.
Pişik yapar adam yani.
Yoksa pişik yapar.
Yine aynı zamanda burada kablosuz telefonunuzu buraya koyarak şarj edebiliyorsunuz. Ondan
Kablosuz şarj aleti var. 5 Watt'a kadar destekliyor. 5 Watt sanırım 15 Watt.
evet,
15 Watt mı 5 Watt mı? 15 Watt.
kablosuz şarj edebilme. O da çok güzel bir özellik. Telefonu zaten tam buraya koyabiliyorsun. Çok güzel yerini yapmışlar. Burada şarj oluyor. Biraz önce müzik de dinledik.
Evet.
Ses sistemi çok güzel. Sen ses sistemini ayrıyetten bir opsiyon olarak seçtin değil mi?
Evet. Ayrıyetten bir ses opsiyon olarak bir ekstra bir ses sistemimiz var. Burada renkli Dynaudo'lar baş veriyor.
Evet, onlar çok güzel. Böyle çıkıyor, çok güzel bir görüntüsü var.
Evet, startta çıkıyor ve renkli, sonra kapı açıldığında geri yerine gidiyor. O biraz görsel olarak da tatmin ediyor insanı.
Arabanın tavanı tam olarak cam tavan. Bir de üstünde perdesi var. Cam tavan açılmıyor değil mi?
Cam tavan açılmıyor.
Cam tavan açılmıyor ama perdemiz var. Tesla'da mesela full cam tavan yine ama biliyorsun Tesla'da Model Y'de yani perdesi yok.
Hı hı. Perdesi yok. Evet.
Perdeyi kendin ayrıyetten alman gerekiyor. Ben bir perde aldım gerçi de bir seneden beri şeyde bagajda duruyor ön tarafta.
Alman gerek. Takamadım.
Onu takmadım. Yani aslında o kadar gereksinim de duymuyorsun. Çünkü o Tesla'nın üst camı bu güneş ışınlarına karşı yani işlem yapılmış bir cam.
Aslında cam olan tüm araçlarda o genelde %90'ında %95'inde aynı model UV cam olduğunu düşünüyorum.
O kadar rahatsız etmiyor. Hı hı. Tabii biz zaten şu anda Çin'deki Alibaba'dan da yani Taobao diyoruz biz ona. Çin'deki Taobao diye geçiyor.
Evet.
Oradan çok fazla Model Y'ye, Model 3'e bu tarz işte yok otomatik perde, yok işte bilmem benim aldığım gibi mesela tek sefer takmalık çıkarmalık perde.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok fazla Biliyorsun Tesla Model Y de şu anda burada
Evet, evet. Burada üretiliyor.
şey gibi, Egea gibi olmuş bir araba.
Tesisler. Evet. En sevdiğim bir özelliği daha var. O da dışarı elektrik verebiliyorsun. Gerçi tüm elektrikli araçlarda var. Ufak bir aparatla dışarıdaki şeyini yapabiliyorum.
Evet.
Gerçi bu çok standart bir şey oldu. Da ben henüz ilk kez dizelden benzine, benzinden elektriğe tekrar geçen <laughs> birisi olarak senelerce Türkiye'de yaşadığım zamanlarda senelerce dizel araba kullandım. Kullandığı elektriğin yakıta tercümesi bakımında 1,5 litre olarak gösteriyor. 13 kW denilmiş fabrika tüketim şeyi ama ben 14, 14,5'u bizzat gördüm. 14,5. Tabii 17, 18, 20, 21 de gidiyor. Bastıkça gidiyor yani.
Aslında bu yolda bir yardırabiliriz.
Buyur.
Bir oradan diğer taraftan başlayıp bu viraja kadar bir yardırma yapıp, evet, yardıralım bakalım.
Evet.
Oo. Koltuğa güzel bir yaslıyor böyle. Çok rahat bir şekilde 140'a çıktı.
Evet.
Hala inşaat kamyonları burada. Şimdi sağdan soldan bir şey çıkar. Yine dikkat edelim.
Yani dikkat etmekte fayda var. En eksi yanlarında bu şeyle ileri vitesle geri vites arasındaki geçişi o kusursuz yapmıyor. İlle bir es vermek, böyle bir durmak gerektiriyor. Hemen atmıyor.
Tam durman gerekiyor.
Tam durmanı gerektiriyor. O biraz sinir bozucu bir durum.
Belki o aslında o arabayı korumak için de yapılmış olabilir. Direksiyonumuz. Direksiyonun arkasında böyle bir ekranımız var. Burada modları gösteriyor. Arabanın ne kadar elektrik harcadığını gösteriyor. Sağ taraftan yine haritayı görebiliyorsunuz. Sol tarafta zaman, pilin ne kadar olduğu.
Ayarlanabiliyor onlar.
Bunların hepsini ayarlayabiliyormuşuz Ulaş'ın dediği gibi. Sonra buradan vitesi de görebiliyorsunuz.
Burada
Burada 3 ayrı koku var. Buradan üçünü de seçebiliyorsunuz. Sonra burası klima özellikleri. Ayrıca arabanın özelliklerini açalım. Tüm özellikler burada. Burada genel özellikler demiş. Yani standart modu, sport modu, ekonomi modu.
standart,
Burada ışıkları falan seçebiliyorsunuz. Burada camları katlayabiliyorsunuz. Burada işte bagajın kilidi.
ayarlanan, aç.
Buradan sunroof'un perdesi falan demiş. Kısaca bahsedelim.
Burada ışıkları ayarlayabiliyorsunuz.
İç aydınlatma şeyi yok aslında bunda.
İç aydınlatma.
İç aydınlatma özelliği yok ama
Hoparlörlerde olan bir ışık var. Onun rengini seçebiliyorsun.
evet. O ışığın adını unuttum. Bir şey ışığı deniyordu da ama her neyse.
Evet, onu. Sonra burada yine arabanın diğer özellikleri demiş. İşte elektrikli arabalarda seçebileceğiniz özellikler. Yok işte freni bıraktığında, gazı bıraktığında ne olacak? O tarz şeyler. Sonra burada yine otopilot özellikleri buradan seçebiliyorsun.
Otopilot özellikleri,
İşte ne kadar yanaşsın, bilmem ne, o tarz şeyler, uyarılar.
uyarılar.
Burada da arabanın verdiği ikazlar, işte lastiğinin havası indi, yok işte sağında solunda problem vardı ya da <clears throat> kilometresi ne kadar, ne kadar gitti. Öyle değil mi Ulaş?
Evet, evet, evet.
Sonra
Acil yardım numarası, ilk bakımı, şu anki kilometresi gibi.
acil yardım, bu tarz şeyler.
Son olarak da kullanma kılavuzu.
Kullanma kılavuzu. Buradan da Çince olarak her şeyi ayarlayabiliyorsunuz.
İstediğiniz.
Peki İngilizceye çevriliyor mu veya başka diller var mı?
Maalesef onu biz aracı satın alırken mağazayla görüştüğümüzde araç biliyorsunuz ki Avrupa'ya satışı var. Birçok ülkeye satışı var.
Evet.
Xiaopeng markası birçok ülkede hizmet veriyor. Fakat Çin'de yerel pazarda, domestik pazarda satılan araçlarında maalesef ki İngilizce bir arayüz yükleyemiyorlar.
Yalnız ben ek bir bilgi vereyim. Bu YouTube'da çok ünlü olan Doğan Kabak bu XP'nin, Xpeng'in hangi versiyonu seçmişti? P7 versiyonunu çekmişti.
Evet, P7'yi çekmişlerdi.
Ve o versiyonda bile Türkçe olarak dil tam tam değildi. Yani bazı yerleri İngilizceydi yanlış hatırlamıyorsam. Bazıları Çinceydi, bazı yerleri Türkçeydi. Tamamen o konuda tercümesini yapamamışlar bence. Zaten tercüme yaptıktan sonra biliyorsun bu hemen sisteme attıktan sonra aynı şekilde kullanabiliyorsun.
Evet. Evet, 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 evet.
O da ek bir bilgi olsun.
Kullandığım araçta ki yatarak kullanıyorum. Şu kemer şeyinden de anlayabilirsiniz. Ona rağmen burada bu kadarlık bir diz mesafesi var. Yani arkadaki oturanlar için bayağı rahat ve benim boyum 1.88, ona rağmen bu üst kısım arkadaki şeyi rahat.
Bununla uzun yola gidilir diyorsun ha?
Uzun yola çıkılır, evet. Yani Passat konforu var diye Türkiye'de gideriz de çok şarj etmemiz lazım ama.
Türkiye'ye gider miyiz? <laughs> Aynen.
Bak burası komple yatış.
Güzel.
Nereden baksan yatış şeyi.
Evet.
Niha Şapi.
咋了？
睡眠模式。
Merhaba Xiaomi, uyku moduna al dedi.
Dan olmamı. Şapi. Niha Şapi.
后面座椅有人，无法放平后开电车。
音乐关掉。
Şu anda Ulaş uyku moduna aldı ve gördüğünüz gibi koltuk tamamen yattı böyle.
开始 放平座椅。
Ulaş, burada aslında tamamen yatabilirsin. Yani şu anda tam yatak şekline girdi.
Evet.
Şöyle göstereyim.
座椅放平后，
İstersen sen bir yat bir bakalım.
Ben yatınca <laughs>
Sen bir uzan bir bakalım. Ulaş şu anda 1.88 boyunda ve gördüğünüz gibi burası tamamen yatak oluyor. İki kişi burada uyur. Yani üzerine bir böyle ince bir yatak tarzı bir şey serersin.
iki kişi uyur. Evet. Var var. Paket paket halinde yatak oluyor. Yatak modu için özellikle komple set paket hazırlamışlar. Yani bu paketin içerisinde sadece öyle şişme yatak dışında yatağın çarşafı, yorgan, yastık, yastıkların kılıfı dahil beraberinde geliyor ve çok güzel bir paket içine hazırlamışlar. Güzel bir kutusunda geliyor. Yaklaşık şu kadar bir yer kaplıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Pompası dahil. Onun dışında zaten biz özellikle bu araç için şey aldık. Çok güzel bir projektörümüz var burada. Tam buraya saplanıyor. Ortadan projektör perdesini indiriyoruz. Burada çakmak 12 volt çıkışımız var. Biz tabii bunu elektrikle kullandığımız için bir çevirici aldık buraya çakmaklıktan.
Evet. Çok kullanışlı.
Ama onun dışında bagajda bir 12 volt prizimiz var. Çakmak prizimiz var. Burada birkaç tane şarj aletimiz var. Normal Type-C PD çıkışı ve normal USB girişi var.
USB girişleri var burada. Evet.
Buradan bagaja erişimimiz var çok rahat bir şekilde. Ekstra olarak buzdolabı şeyi önerdiler ama biz bu buzdolabını almadık çünkü bagajdan çok yer kaplıyor ve açıkçası çok pahalıydı. Yani yaklaşık 1000 dolar civarı bir ekstraya girdiler. Normalde biz bu buzdolabını kendimiz 40 dolara alabiliriz.
Onu da Taoba'dan alırız diyorsun. <laughs> Aynen, evet.
Taoba'dan 40 dolar alabiliriz ve kışın da yer de kaplamaz. Çıkartırız.
Sağ tarafında yavaş şarj. Gösterelim böyle. Sol tarafında ise hızlı şarj soketi, prizi daha doğrusu. Yine böyle açıyoruz. Bu da hızlı şarj için. Hemen altında kameraları var.
Yine ön tarafında bir kamerası var. Burada iki kamera. Yine burada bir kamerası var. Ayrıyetten alt tarafta. Şöyle göstereyim. Dikiz aynasının altında iki kamerası var. Etraftaki arabaları, insanları tespit ediyor.
Kameralardan.
Ona göre otopilotta rahat hareket edebiliyorsun. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim Kayacığım.
Gerçekten çok konforlu bir araba.
Teşekkür ederim.
Yani benim beklediğimden çok çok daha konforlu bir araba. Ama önermiyorum arkadaşlar. Niye önermiyorum derseniz Tesla da önermiyorum. Çin arabası da önermiyorum. Biraz daha bekleyin. Gidin kendi ülkemizde <laughs> üretilen TOGG'u alın arkadaşlar.
TOGG alın arkadaşlar.
Yani bizim imkanımız olsa biz Çin'de TOGG alırız yani.
Aynen öyle.
Yani Çinler kadar bile bir milliyetçi olamıyoruz arkadaş. Çinliler her ne kadar Model Y alsalar da, yani Model 3 iyi satılsa da Çin'de çoğu insan çok milliyetçi.
Maalesef ki
Yok arkadaş ben almam diyor. Yani Tesla iyi araba ama Amerikan malı olduğu için almam diyor. Kendi Çin malımı alayım diyor. Kendi Çin malı arabam gelişsin diyor. Yani bu konuda bizim de kendi ülkemizde üretilen arabaya destek vermemiz gerekiyor. Öyle değil mi Ulaş?
kesinlikle. Kendi malımıza sahip çıkmalıyız.
Evet, kendi malımıza sahip çıkalım.
Kendi malımıza sahip çıkmalıyız.
Kendi malımıza kesinlikle sahip çıkalım. Ayrıca <clears throat> kötü bir araba da değil. Yani gerçekten çok güzel bir araba. Benim tanıdığım Türkiye'de yaşayan çok fazla sayıda yakın arkadaşım TOGG sahibi şu anda. Çok çok güzel araba. Onlar da Tesla daha önce kullandılar. Yani Tesla ile karşılaştırdığın zaman konfor, performans bakımından Tesla'yı yani arkada bırakan, geride bırakan bir araba.
Kesinlikle.
Kötü bir üretim olsa tamam diyeceğim, hani yani kötü üretim.
Kesinlikle.
Ama yani gerçekten güzel bir üretim.
Hiç öyle bir
Dizayn olarak da çok güzel. Çok güzel bir araba. İnşallah TOGG Türkiye'de güzel satış yapar. Üretim sayımız artar. Sonra yurt dışına satmaya başlar. Biz de yurt dışında kendi arabamızı görürüz. Bizim için çok gurur verici bir şey aslında bu.
kesinlikle kesinlikle as bayrakları diyebileceğimiz bir olay.
Yurt dışında.
Burada ben burada TOGG görsem kesinlikle yani içim kıpır kıpır olur.
Tabii ki.
Olmaz mı yani burada bir TOGG gördüğün için yanına gider fotoğrafını bile çekeriz yani.
Benim de aynen. <laughs> Direkt tabii ki ya, benim ülkemde üretilmiş, benim ülkemin arabası.
Fotoğraf çekiniriz yani kameralarla. Benim arabam.
Çok gurur verici bir şey bizim için bu.
Keser.
Çok garip bir şey oldu değil mi Ulaş?
Çok
Sitenin yarısında güneşli bir hava vardı diğer taraftan gelirken. Şöyle bir perdeden geçtik. Sitenin diğer tarafında ise şu anda yağmur yağıyor.
yani böyle bir şeye çok fazla şahit olmazsınız arkadaşlar.
Ulaş, Eşlik ettiğin için bana teşekkür ederim.
Ne demek?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Güle güle kullan.
Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan. Eğer videomuzu beğendiyseniz ne yapalım?
İnşallah kazasız belasız
Bir like atarsınız.
abone olursunuz.
Bize abone de olursunuz. <laughs> Biliyorum. Çin'den daha güzel videolar gelecek. Ulaş'la da yine videolar çekeriz. Bildiğiniz gibi çok senelerdir, 15 senedir Çin'de yaşıyoruz. Yarı Çinliyiz diyebiliriz.
Evet.
O zaman ne yapalım? Çin'den selamlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kardeş yağmur yağdı da iyi oldu ha. Kuş bokunu <laughs> temizledi.
Aynen, kuş bokunu temizledim.
Hacı biz videoyu kapatmıştık. Sen niye yine başladın çekmeye?
Hacı kapattık da bu da ekstralar olsun bari. Bu da kredi olsun.
Bunlar da ekstralar olsun değil mi? Ulaş yorulduk. Karnımız acıktı. Yemek yemeye gidiyoruz. Ne yapalım?
Cihazı yemeye. Ya da Lucas'a, Meksika'ya, taco'ya.
Bir tane sevdiğim bir tane Hollanda'da bir gurbetçi arkadaşımız var. Hollandalı. Çok güzel videoları var. O videolar kapatırken ne diyor? Kapat la kapat.
Kapat, kapat.